Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle bir çekiliş hakkında konuşacağım arkadaşlar. 5 kişiye banner yapıyorum arkadaşlar. Bu çekilişler baya çok gelecek. Ayda 2-3 kez gelebilir arkadaşlar. Onun için kazanamadım diye üzülmeyin. Bu arada arkadaşlar zaten az bir abone olduğumuz için 13 aboneyiz. Az abone olduğumuz için yani kazanma ihtimaliniz de daha çok arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmanız gerekiyor bu videoya. Ve en önemlisi de yoruma katılıyorum diye bir mesaj atmanız gerek. Orada ben sizin isimlerinizi yazacağım ve çekiliş yapacağım. Sonra arkadaşlar bu yani kazananlarla Skype'da görüşüp onlara bannerlarını atacağım arkadaşlar. Onun için yani baya güzel bir çekiliş olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Siz de kazanabilirsiniz katılırsanız. Yani istediğiniz kadar banner çekilişi yapabilirim arkadaşlar. Hemen gelsin diyorsanız hemen gelir hatta çekilişler. Yani siz abone olun yeter, like atın, beni sevin yeter arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Kazanmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.